Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bomba bir haftayı Sahipsizler dizisinde geride bıraktık. Sizler Sahipsizlerin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Fırat biliyorsunuz arkadaşlar bir evsiz birine Azize ve Devran'ın evini yaktırmıştı. Tabii ki de bu evsiz birini susturmak için onu ikinci kattan veya üçüncü kattan aşağıya attı. Ama bu evsiz adam tabii ki de sağ kaldı arkadaşlar. En azından yaralıydı. Ve büyük bir ihtimalle de önümüzdeki bölümlerde bu kişi konuşacaktır ve dediğim gibi Fırat'ın ismini mutlaka verecektir. Bu süreçten sonra Fırat ve Devran arasında tabii ki de amansız bir mücadele bizleri bekliyor olacak. Fırat tabii ki de arkadaşlar normal, doğru dürüst e, hakkını aramaya çalışsaydı hiçbir sorun olmayacaktı. Ama dediğim gibi arkadaşlar Devran'ı ve Azize'yi hayatına mal olacak hamleler yaptığı için bence Fırat'ın sonu olacak gibi görünüyor. Detaylar geldikçe de paylaşmaya çalışacağım. Sizler de fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.